Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evet, şimdi bugün sizlerle birlikte Shelly'yi kastım arkadaşlar. Bugün e, dün saat birden itibaren iftar hariç aralıksız e, Shelly'yi kastım. E, yirmi beş rütbe şu anda. Yani çok kastım. Bir like ve e, abone alırım. Sevinirim. E, dün Bull'u kastım. Bunu izlemişsinizdir zaten. Bugün Shelly'yi kastım. Bundan bir beş ay önce de koltuk kasmıştım. E, T R'ye girmiştim herhalde. İlk üç yüze mi? İlk üç yüz gösteriyordu. İlk üç yüze girmiştim. Öyle. E, sonra başka... Hı. Yarın da şeyi tiki kasmayı düşünüyorum. Eğer tiklik harita yoksa da buna Rosa'ya kasabilirim. Spike'a falan kasabilirim. Ee, ama ondan eğer e, onlara ait bir harita yoksa, yani güzel bir harita yoksa şeyleri kasacağım. E, şu Lou, Brock ve Surge'ü kasacağım. yirmi rütbe yapacağım. E, bu arada bu kulübe gelebilirsiniz. Bilek gücü üçe. E, şu anda dolu ama belki boşalır. yirmi bin üstü olsanız güzel olur. on dokuz bin diyor ama yirmi bin olsa güzel olur. Ee, burada kıdemliyim ben. Evet. Tamam. Şimdi e, bir tane maçımı izleteceğim. Sonra bay bay olacak. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night.